Kedimin bir testisi var, kısırlaştırmalı mıyım? Ne gibi bir yol izlemeliyiz?
Evet, söylenen konu prosedürde ne olur? Kriptorşit durumu. Bu diğer sadece kedilere özgü değil, diğer hayvanlarda da oluyor. Normal testisler belli bir süre içerisindeki bu ilk 6 ay düşünülebilir. Testis kesesi içerisinde inmek durumundadır. Kedide bakıldığı zaman elle bir muayenede de tek testis veya çift testis olup olmadığı veya ikisinin birden olmadığı durumlar da olur. Bunlar saptanabilir. Ya da hekiminiz bu konuda zaten gerekli şeyi söyleyecektir muayene sonunda veya kontrolünü söyler. Şimdi operasyon gerekir mi? Tabii ki gerekir. Neden gerekiyor? Birincisi sonuçta bu organ olması gereken anatomik yerinde değil. Bu bir problemdir. Vücut bu türlü anatomik defektleri pek kabul etmez. Testis ya abdomen içerisinde kalabiliyor ya da abdomenden çıkıyor fakat keseye girmeden yani kese önünde o takip ettiği yol üzerinde kalabiliyor. Bu deri altında. Bu tabii ki farklı iki durum. İkisi de operatif girişimi farklı. Eğer ki abdomende kaldıysa bu testis aynı dişilerdeki gibi abdominal bir cerrahi istiyor. Uzaklaştırılabiliyor rahatlıkla. Diğeri daha kolay. Diğer normal testis prosedürü gibi operasyon yapılabiliyor. Burada abdomen içerisinde kaldı. İşte bir testis abdomen içerisinde, bir testis normal kesesinde. Operatif girişimi yapıldı diyelim. Testis uzaklaştırıldı dışarıda olan ama içeride olan da yine diğer testis gibi aktivitesini sürdürecek. Diğeri kadar olmasa da yine düşük doz testosteronla vücudu rahatsız edecek bir nevi. Bu işaretleme davranışı şikayeti diyelim. Bu canda var. Abdomendeki bu testi uzaklaştırmadığınız müddetçe işaretleme davranışı devam edecektir. Onun için uzaklaştırılması her açıdan normal. Bir de bu anatomik pozisyonda olmayan bu yapıların ileriki süreçlerde tümörleşme ihtimalleri veya kistleşme ihtimalleri de çok daha yüksek. Ağrı oluşturma ihtimali yüksek. O yüzden uzaklaştırılmalarında fayda var sonuç olarak.